Evet. Değerli takipçilerim, canım arkadaşlarım, tekrar hoş geldiniz. Bugün ayın 20'si. <clears throat> Kaldı 6 gün. 10 litre su 0 karbonhidratın ikinci günü. Şöyle göstereyim size. Burada 5 litre, bu kadarını da bitirdim. Daha içeceğim. Bayağı bir erken kalktım çünkü. Suyun içinde glutamin var ve C vitamini var. Bunu böyle hazırladım. Burada etlerimi falan hazırladım. Bu sırada mutfak videosu çekeceğim size arkadaşlar. Mutfağa gireceğim. Tükettiklerimi bütün hepsini yaparken sizlerle de biraz mutfak muhabbeti yapacağım. Zaten şey yapmaya da karar verdim. Sporcu yemeği videoları çekeceğim. Mixlemeler, karışımlar, hani evet hep aynı şeyi yiyoruz ama bunu nasıl yenilebilir hale getiririz falan. Bunların da videosunu çekeceğim. Hatta profesyonel bir kanalla manalla bir şey anlatsam da işte sporcu yemekleri programı falan yapsam yaparım yani. Hani Oktay'ın mutfağına hoş geldiniz falan. Evet arkadaşlar, Oktay'ın kafe saatine hoş geldiniz. Bugün sizlere farklı bir kahve yapacağım. Böyle mix bir kahve yapacağım. Bilmiyorum daha önce denediniz mi? Bugün sizlere double espresso yapacağım. Bir de double Türk kahvesi yapıp birleştireceğim arkadaşlar. Artık işin fantazisine falan kaçmaya başladık mecbur. Ne yapacaksın? Can sıkıntısı. Dün kolay geçmedi, dün zor geçti. Sıfır karbonhidratlı günümdü. İzlediğiniz sıfır karbonhidratlı günü zaten videosunu yayınladım. Full day çektim arkadaşlar, onları yayınladım. Önemli birkaç video daha da çekmiştim işte bu yarış sürecinde bir son özellikle son 7 gün peak week'te bir insanın vücuduna verebileceği en büyük zarar haftası diye bir video da çektim. Onu da izlediniz. Bunlar çok önemli bilgiler. Şimdi bugünkü konumuz biraz tuhaf. <laughs> Toplumumuzda insanların merak ve dedikodu sevmeleri ve çok meraklı olmaları. <sighs> Arkadaşlar dediğim gibi çok dünya ülkesi gezdim, Avrupa ülkesi gezdim. Ben bu kadar meraklı bir toplum, bizim Türk toplumu neden böyle abi ya? Gerçekten yani. Aşırı meraklıyız ve aşırı dedikodu yapıyoruz. İnsanların da arkasından konuşmayı çok seviyoruz.
Abi hiç meraklı bir insan değilim. Kim ne yapmış umurumda değil. Kimsenin arkasından dedikodusunu yapmam. Yapmam yani. Çünkü insanlarla zaten bir arada olmadığım, iç içe gelmediğim için dedikodu ortamı da yok. Ben kendimi soyutladım. Ben tek başımayım yani. Çekimlerimde tekim, antrenmanımda tekim. Zaten sosyal hayatım yok. Çarşıya bile inmiyorum. Burada arkadaşım yok. Tek başımayım. Tek arkadaşım şu anda inanın sizlersiniz. Gerçekten yani. Özellikle bu 2 aydır, yarışma döneminde 2 aydır böyle. Bu konulardan biraz bahsedeceğim. Kahve hazırlığına geçeyim. İlk etapta biliyorsunuz. Bu sırada da herkesi kahve bağımlısı yapacağım ha. <laughs> Kahve kahve kolik yapacağım. Zaten yorumlar geliyor. Hocam diyorlar canımız kahve çekti, şimdi kahve yaptık kendimize falan. Böyle çekirdekleri çekince koyunca var ya, harika oluyor. Bir yandan da Türk kahvemi yapacağım. Önce şunu bir çekeyim. Neden meraklıyız biz bu kadar? Niçin merak ediyoruz yani her şeyi? Ya bize ne, sana ne? Sana, kişisel olarak kendine, ailene ne katkısı var birini merak etmenin, birinin hakkında dedikodu yapmanın? Biz en çok neden kaybediyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? Kendi işimiz kendimizle değil, başkalarıyla. Bu yüzden kaybediyoruz. Bizimkiler evde çok da daha da aslında böyle ben çok çekilmiş seviyorum ama bizimkiler uyuyor, oğlan uyuyor, hanım uyuyor. O yüzden şimdilik bu kadar yapayım. Mesela ben arkadaşlar AVM'ye gitmem biliyor musunuz? Kafeteryalara gitmem. Gece dışarıda klaplara gitmem. Yıllardır. Ya inanmıyorsunuz değil mi? Bazılarınız inanamaz yani. Gitmiyorum arkadaşlar. Kalabalığa girmiyorum artık yani. Çünkü insanların meraklı bakışları, konuşmaları, tavırları, halleri çok yapmacık geliyor bana. Ya samimi insan mı kalmadı arkadaş ya? Tabii ki vardır baktığınızda ama İstisnalar tabii ki kaideyi bozmaz ama arkadaşlar. Ya bir yere gittiğim zaman mesela ya insan şöyle bakar. Tam böyle bakar. Kafasını çevirir abi, işine gücüne devam eder, değil mi? Değil mi? Normali budur yani. Abi bakıyor, takılıyor, yukarıdan aşağı inceliyor, tekrar bakıyor, gidiyor. Giderken bir daha dönüyor falan. %90'ı böyle yani. %90'ı. Ya abi rahatsız oluyorum ya. Rahatsız oluyor insan. Gittiğim hiçbir Avrupa ülkesinde, yurt dışında ben böyle bir şey görmedim ya. Herkesin işi kendisiyle abi. Herkesin işi kendisiyle. Geçen gün bir de arkadaşlar ikinci konuda şey, bilinçsiz. Bu beslenme konularında falan acayip bilinçsiziz. Hiç mesela etiket okumuyoruz. Bir şey alırken içinde ne var ne yok. Mesela meyve suları çöp. Meyve suyu değil zaten, konsantresi. Zaten bir kocaman portakal suyu içtiğin zaman 20 tane kesme şeker içiyorsun. Onda da fruktoz şekeri var. Oturuyorsun sağlıklı diye bir kilo kuru yemiş bitiriyorsun televizyonun karşısında. Bir kilo meyve yiyorsun falan. Hani bilinçsiziz. Hani sağlıklı denmiş ya ona bir kere. Meyve sağlıklıdır. İşte. Kuru yemiş sağlıklıdır işte falan. Bir kere bir şeye sağlıklı denmeye görsün bizde. Zaten sebebi bu. Geçen gün şeye gittim. Kardiyodan dönerken bizimkiler şey istediler. Pars'ın yengenizin canı şey çekmiş. Simit çekmiş. Pars'a da böyle ben şey alıyorum. Onun yediği bir ekmek var. Alaşehir ekmeği. Çok güzel bir ekmek. Alaşehir ekmeği. Onu alıyorum. Onun için fırına gitmem gerekiyor. Uzun zamandır da gitmiyorum fırına. O işleri Zeynep hocanız hallediyor. Yengeniz. Bir yandan da Türk kahvemi yapayım arkadaşlar. Şunu da altını açayım. Bunun altı nereden açılıyordu ya? Kafada gitti. Aha, fişi takılı değil. Ne yapacağız? Böyle öne çekeceğiz. Fişini takalım. Neyse sevgili dostlarım. Gözlerime inanamadım biliyor musunuz? Yani size normal gelebilir, bu normaldir anlıyorum ama arkadaşlar ben gözlerime inanamadım. Bana normal gelmedi ya. Bana normal gelmedi yani. Şimdi ilk etapta şunu söyleyeyim. Buna da inanamayacaksınız belki.
Şunu şöyle yapalım. Şu düzeni de çok seviyorum abi. Her şey düzenli olacak ya. Of. Bu bir takıntı bende. Düzen takıntısı. Başak Burcu'yum. Abi gittim şeye. Kaşığım nerede benim? Nereye koydum ben kaşığı? Heh, burada. Bilmediğim bir sürü çeşit poğaçalar bilmem neler çıkmış. Yok labneli, ballı. Yok çikolatalı simit, çikolatalı poğaça. Değişik değişik bir sürü şeyler var. Tamam mı? Gittim abi. Sabah saat sabahın 7.30 mu ne ya? Böyle kardiyodan çıkmışım. Biliyorsunuz erken 7.30 ya, yani yalan söylemeyeyim de arkadaşlar. Ya 7.30, şöyle yeter mi bu? Yeter. Ya 7.30 ya 8. Double'a basıyorsunuz. Evet. Bunda da double'a basalım. Evet. Nasıl? <laughs> Makinalar devrede. Tek tek hobim, tek zevkim bu. Başka hiçbir şeyim yok. Vallahi billahi. Abi girişte masalar var. Bütün masalar dolu. Herkesin masasında kilo kilo börekler, 3-5 poğaça, işte o pizzalar mı ne var ya pastanelerde böyle hani onlardan falan böyle. Allah Allah diyorum ya, bunlar her gün böyle mi besleniyorlar insanlar gerçekten falan. Çoğu tabii ki hani işine gidecek, kahvaltısını yapıyor, işine gidiyor ama abi öyle işe gitme ya. Yani öyle her gün bunu yapıyorsun. Ondan sonra neyse hep aynı muhabbetler. Neden kilo aldım? Neden ben kilo veremiyorum? Yağ yakamıyorum muhabbeti. Nefsini tutmak çok önemli. Sıraya girdim. Sıra var. Kuyruk. O saatte kuyruk var. Abi. Her alan 5 ekmek alıyor. 5 ekmek alıyor, 7 ekmek alıyor, 3 ekmek alıyor. Bir tane, iki tane ekmek alan yok. Bu ne abi? Hepiniz 8-9 kişi misiniz yani evde? Bu nasıl bir ekmek tüketimi? İkincisi, kuyruktakiler. İzliyorum böyle. Tabii gittim gene. Arkayı dönüyor, bakıyor, inceliye bakıyor, kendi göbeğine bakıyor falan. Bir sürü tip. Rahatsız oluyorum. 2 simit, 3 labneli poğaça, 2 tane boyoz. Bir de bunlar hep boyozların içinde çikolatalı, yok tahin pekmezli, tahin bilmem ne.
Ben gözlerime inanamadım yani. Hani insanlar bu kadar bu hamur işlerini, bu sağlıksız gıdaları bu kadar tükettiklerine ben inanamadım arkadaşlar ya. Vallahi billahi yani. Hani uzun zamandır böyle dışarıda çıkmıyorum. Hep kendi dünyamdayım falan ya, böyle pastaneye mastaneye gittiğim yok. Küçük de yok. Ben çok şaşırdım. Gerçekten. Sonra dedim ki kendi kendime, demek insanlar demek böyle rahatlar yani. Hani rahat besleniyorlar yani. O kebapçılar, dönerciler, tatlıcılar, wafflecılar, dondurmacılar, alkol satan, alkol olan kafeteryalar, barlar falan ağzına kadar dolu. Ağzına kadar dolu. Yani ben demek ki bir sağlıklı beslenme şeyi açsam, restoran gibi bir şey açsam iflas ederim abi. Kim yiyecek orada? Kim gelecek haşlanmış brokoli, haşlanmış sebze, yanında lapa basmati pirinç, onun yanında ızgara et menüsü yiyecek mesela, değil mi? Kaç kişiyi gördünüz siz böyle gittiğiniz zaman böyle menü söyleyen? Ya da sadece salatayla üzerine et söyleyen kaç kişi gördünüz? Yani burada size beslenme konusunda toplumumuzun seviyesinden örnek, seviyesini anlatmak istiyorum örnekler vererek. Bir de şu dediğim gibi insanların çok rahatsız edici bakışları, konuşmaları, dedikodu yapmaları falan. Beni bunlar da çok rahatsız ediyor. Sırf bunları görmeyeyim diye hani kendi kabuğuma çekiliyorum. Çünkü kendim gibi insan bulamıyorum sevgili arkadaşlar. Yani hani aynı kafada, aynı beslenmeye sahip olan, aynı spor bilincinde, aynı sağlık bilincinde, aynı bakış açısına sahip. Hem kendisi, hem toplum, hem ailesi için. Sadece bunlara konsantre olmuş olan insanlar olsa daha çok bir yorum yapın lütfen, rica ediyorum ya. Toplum daha çok gelişmez miyiz? Daha ileri gitmez miyiz? Daha ileri adımlar atmaz mıyız arkadaşlar? Daha iyi şeyler olmaz mı sizce yani? Hani bilim dalında, matematik dalında, tıp dalında, her dalda, her dalda ne olursa olsun. Spor dalında aynı şekilde. 3 tane federasyonda bulundum. Camiada bulundum diyeyim. Federasyon demeyeyim de camiada bulundum. Hepsinin içinde inanılmaz bir dedikodu, inanılmaz bir çekememezlik. Kimse kimseden iyi olmaya görsün abi. Nasıl gelişeceğiz? Nasıl gelişmeyi düşünüyoruz bu şekilde? Mümkün değil.
Bu konular beni rahatsız ettiği için sizlerle paylaşmak istedim. Bu konularla alakalı varsa deneyimleriniz, görüşleriniz, yorumlarınız lütfen yazın. Ben mi çok abartı düşünüyorum, ben mi çok farklıyım, yoksa gerçekten de doğal yaşayış böyle mi yani? Doğal yaşayış böyleyse böyle, böyle gitmez. Böyle nereye kadar gidecek yani? Siyaseti falan da hiç sevmiyorum zaten. Sevgili arkadaşlar, şimdi bakın burada Türk kahvem var. Üf. Nasıl köpüklü oldu biliyor musunuz la? Hele bak kurban oldum la hele. Ana döktüm la. Ha. Böyle bir şey olamaz ya. Döktüm. Şimdi bunu ne yapacağız? Sileceğiz. Bir şey dökülsün. Düzensizlik olsun falan. Başak Burcu'yum, titizim. O anında silinecek, halledilecek ya. Ben şunu bir halledeyim arkadaşlar. Tamam oldu zaten, az dökülmüş. Bir şey olmaz. İyileşince geçer. Aşırı israfı sevmiyorum. Hem beslenme konusunda hem yaşam konusunda israf. 5 tane ayakkabın var, 6.sını alıyorsun. 4 tane montun var, 5.sini alıyorsun. Neymiş? Çantasıyla montu aynı renk olacakmış. Gidiyorsun otellere, 5 yıldızlı otellere falan, ultra her şey dahil. Yiyeceğinin 5 katı tabak alıyorsun. Onda 4'ü kalıyor, onda 5'i, yarısı kalıyor o tabağın. Allah gözünü doyursun. Alkol konusunda inanılmaz bir tüketime ulaştık. Obezite konusunda gerçekten dünyada sayılı ülkelerdeyiz falan. Her şey aldı başını gidiyor biliyor musunuz? İyiye gitmiyor hiçbir şey yani bence. Gerçekten iyiye gitmiyoruz arkadaşlar. Şimdi bunu denediniz mi daha önce bilmiyorum. Burada double americano var. Double espresso var. Burada da double Turkish coffee var arkadaşlar. Bunu buna mixleyeceğim. Evet. Son hali bu. Bu da dökülmesin de mumlu bardağım. Şöyle koyayım ben bunu. Bu konular hakkında yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar sizlerin de. Şimdi ben kahvemi içeceğim. Bir shot karnitin içeceğim. Bu sırada bir form bakalım sizle. Ya çok iyi su içtim, midem dolu da. Yine bakalım şöyle.
Bir de 2-3 gündür tuvalete çıkmakta sıkıntı yaşıyorum. Tek düze beslenmekten bağırsaklar artık iyi çalışmamaya başladı. Böyle. Son form bu. Deri kalınlığı bu şu anda. Daha vücudumda çok su var, onu söyleyeyim size. 2 gündür 10 litre su içiyorum. Suyu yavaş yavaş düştükçe, karbonhidrat yüklemeye başladıkça siz o zaman görün kuruluğu. Şu anda bu ama. Şu anda böyle. Dediğim gibi arkadaşlar, şunları ben bumlatacağım. Evet. Karnitin ve bumlu bardağımda. Müthiş. Bunlar kardiyo ajanlarım diyebilirim sizlere arkadaşlar. Karnitin, kahve. Karnitin, kahve. Kafayı yedim. Antrenman önünde karnitin, kahve. Karnitin, kahve. Yağ yak, ödem at, ateş et, boom. <laughs> Seviyorum sizleri son olarak. İçimde canınız çeksin. O, o, o. <laughs> Very good, delicious, very nice. <laughs> Arkadaşlar ben Müjdat Gezen mezunuyum. Müjdat Gezen Sanat Akademisi'nden. Müjdat Gezen Tiyatrosu'nda da başrol oynadım. Benim elimde CD var. 90 dakikalık 2 CD. Onları ben USB belleğe atıp bilgisayara atıp bilgisayardan da YouTube'a yükleyip sizlerle paylaşacağım. O özelliğimi de bir görün. Bunu kafaya dikeyim mi arkadaşlar? İster misiniz? <laughs> Kafa, ikisini de böyle kafaya dikiyormuş. Onları da paylaşacağım. O yönüm de var arkadaşlar.
Şeyden iki menajerim aradı. Neydi onun adı? Eşref Rüya'dan birkaç teklif geldi. Ama yarış hazırlığındayım. Bir de 4-5 bölüm. Bir de Kuşadası'ndayım ya. Bölüm başı verdikleri para, oraya git, gel, orada konakla, orada geçim, meçim, derslerimi bırakmam lazım, bilmem ne falan değmedi. Ama proje kovalıyorum. Menajerim de kovalıyor. Beni çok yakında bir herhangi bir dizi projesinde görebilirsiniz. Ama formumu korumam lazım. Ondan sonra ben de şu kabuklu fıstığı çok seviyorum. Onun bokunu çıkarıyorum, sormayın. Onu da kendimi tutamıyorum sadece. Sevgili dostlarım, konular hakkında yorumlarınızı bekliyorum. Bu sırada gerçekten de bir teşekkür etmek istiyorum tekrar. O kadar güzel yorumlar geliyor ki arada bir soytarılar çıkıyor ama olsun, onlar çıkar. Geçen antrenman yapıyorum. Mikrofon yakamda, hani ık yapsam şey çıkıyor, mikrofon sesi alıyor. Ne öyle demiş, haşır huşur haşır huşur sesler çıkartıyorsun. Şimdi sen o yaptığım, o kadar emek verdiğim ve hani sizlere sunduğum, emeğimi sunduğum ve faydalanabileceğiniz bir videodan neden haşır huşur sese takılıyorsun mesela, değil mi? Bu insanlar hiç bitmeyecekler ya. Gerçekten hiç bitmeyecekler. Bitmeyecekler arkadaşlar. Ben bıraktım artık, uğraşmıyorum. Çünkü bitmeyecekler. Bitiremeyeceğim yani. Ama cevabımı veririm yani. Ben videolarımı sizler için çekerim. Sizlere faydalı bilgiler olsun diye çekerim. Bundan sonra ama onlara da cevaplarını veririm abi. 2 kere 2 4. Ben haksızlık karşısında susan dilsiz şeytandır. Ben susmam yani. Çok teşekkür ediyorum takipleriniz için. Maddi manevi destekleriniz için. Maddi destekler olanlar da başladılar. Pazar paralarım artmaya başladı. Burada işte yarış maliyetlerim şudur budur falan. Bir yandan evin, çocuğun okulu bende, sporu bende, evin kirası, faturalar, gıda masrafları falan. İşte eşimle ortak halletmeye çalışıyoruz gıdayı ama faturalardır, işte o çocuğun okuludur, onun basketboludur, şusudur busudur. Zorlanmıyor değilim açıkçası. Hayat kolay değil çünkü. Ama eminim ki bu kanal büyüyecek, bir yerlere gelecek sizlerin desteğiyle. Lütfen arkadaşlarınızla paylaşın. Çok yorum yapın, çok beğeni yapın ki kanal büyüsün arkadaşlar. Siz de bana destek olun, rica ediyorum.
Teşekkürler. Aşağıya da açıklamaya da bırakıyorum arkadaşlar. WhatsApp linkimi, uzaktan eğitim, online danışmanlık. Benden ders almak isterseniz birlikte çalışabiliriz. Hem listelerinizi yapıyorum, antrenman planlamalarınızı, beslenme planlamanızı. Bir de WhatsApp'tan her zaman benimle diyalog kurabiliyorsunuz. Danışmanınız oluyorum yani. Oh, mis gibi kokuyor. Sevgili arkadaşlar, ben şunu içeyim, kardiyoya gideyim, geleyim, ilk öğünüm var. O zaman görüşürüz. Allah'a ısmarladık.